Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, yani yirmi altı mı otuz tane kara, ka-, e, savaşçımız varmış bu hesabımızda.
Oha.
İnşallah bir karakter bulabiliriz diyorum. Yani şöyle bir şuraya falan açacağız. Nereye o?
yirmi dörde kadar.
Göstereyim. yirmi üçe kadar biriktirdik. İnşallah şurada da dükkanda da bir şey var.
Küçük kutuymuş.
Küçük kutu var. İnşallah bir şey çıkarırız.
De Destansı istiyorum buna da.
Efsanevi oran sıfır bir.
İmkansız.
Bunda bir karakter çıkar mı? Sen onu söyle.
Çıkarsa destansı çıksın.
Ömer.
Bir.
Bir mi? Destansı çıkar mı?
Çıkar.
Bir tane ver diyoruz bak.
Ben destansı istiyorum.
Ee, ben diyorum ki e, Colette.
Hı.
Yok, Colette vardır bunda herhalde.
Yok yok yok.
Bir bakalım. Bir şöyle bir bakalım.
Varmış.
Nerede neler yokmuş? Abi bunda da Gale daha çıkmamış.
Lo lo lo. Lo.
Lou mu? Lou'muz var mı?
<laughs>
Bir de yanındaki Amber çıkıyormuş.
Şey
<laughs>
şey çıksın.
Ne?
Bundan.
mister P diyorsun.
Evet, ben onu çok seviyorum.
Ya ben de ya bana kalsa da bana kalsa Mor- Mortis çıksın ya.
En sevdiğim gizemli.
Ne zamandan beri Mortis'in çıktığını görmedik. Bir Mortis'i görelim ya.
mister P çıkmıyor ama arkadaşlar. İyi, ilk gizli.
mister P. mister P.
Küçük kutu açacak dükkandaki.
Şurada şunu alalım.
<laughs> Güçlü.
Güç ligi açıldı. Tamam, güç ligi açtık burada. Şimdi dükkanda bu arada oranlarımız oranlarımıza bakalım mı?
Hadi.
Bak.
Oranlarımız tekrardan bakalım. Yani inanılmaz. Bir destansılardan bir tanesini çıkartabilirsek güzel olur.
elli sekiz oranı var destansının.
Ama gizemli çıkarmak istiyorum ben. Yani zoru istiyoruz ama bakacağız. sıfır bir oran var ya. Şaka gibi yetmiş altı.
Çıkmaz.
Kaçta çıkar peki?
Ondaki mega kutudan.
on üç.
on üç mü?
O sefer mega kutudan çıkacağını hissediyorum.
Mega kutuda çıkar mı? kırk beş.
Vermez.
Çıkmaz.
Geliyor, geliyor.
Gelmiyor.
Ya niye gelmiyor diyorsun ya?
E gelmiyor.
Allah Allah ya.
Gelmeyeceği için.
<laughs> Aa geldi. <laughs> Gelmiyor.
on altı altı.
Haydi. elli dört.
Vermez.
Geliyor mu?
Belki.
Belki mi?
İşte elli.
İşte gelmiyor.
Gelmedi.
İşte gelmiyor.
Gelmedi be.
İşte ya. Yine gelmiyor. Yine gelmiyor. Yine gelmiyor. Hop. elli bir.
elli bir gelmez.
Vermez.
elli bire gelmiyor aynen, elli bire. Çok açtık, olmadı. Abi otuz verdi bunda da. Bunda zaten direkt veriyordu.
Gelmez.
altmış dokuz. Abi üç yazıyor.
Vermiyor.
Heyecanlandırıyorsun bizi ya.
Kiyaz var, heyecanlandırmıyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Ne geliyor?
Gelmiyor.
Şey geliyor, Mortis geliyor.
Mortis geliyor dedi.
Gelmedi.
Ya Allah öf.
beş. İnanılmaz ya. İnanılmaz, vermiyor.
Bari jeton katlayıcı versin ya.
Onu da vermiyor. altmış dokuz.
Bana da vermiyor ya.
Vermiyor.
Ben on üçten çıkar dedim.
Geliyor mu?
Gelmiyor.
on üçten çıkar dedi.
Öyle derse bir şey çıkmayacak
Evet.
Geliyor mu?
gibi geliyor.
Belki.
Belki diyor.
Umudum düştü.
Gelmeyecek mi? Ya gelsin bir tane ya.
Gelsin. Destansı gelsin ya bari.
Yüzde elli beş.
Gelsin bir destansı gelsin. doksan altı.
Yok artık.
Sıfır.
Jeton katlayıcı ver.
Hayır be. Jeton katlayıcı ver bari ya.
Yok.
Onu da vermiyor. Oranlarımızda bir değişme var mı acaba ya?
Bence destansı elli dokuz olmalı.
Ya aynı ya, sıfır. Neyse, efsanemiz sıfır bir elli beş olmuş.
O nasıl çıkıyor?
<laughs> Çok büyük başarı.
Yani yerlerde efsanevi oranı ya. kırk sekiz.
Gelmez.
Çıkar.
Ah be, gelmedi ya.
Ben dedim gelmez diye.
Boşuna oluyor. Bir karakter ver be.
Ama bir mega kutumuz daha var. Onlar çıkacak diye düşünüyorum.
Abi inanılmaz. doksan beş.
Çok verdi.
doksan dört yaz be bir kez de.
Hiç jeton katlayıcı vermiyor.
Aynen, niye vermiyor Enes?
Supercell'in hatası bu.
seksen dokuz verebilir.
Çıkmaz.
Lan bir çıkmıştı bir kez ya, hatırlıyorum.
Supercell'in bize yaptığı garezi.
Ne? Ne?
Jeton katlayıcı vermedi.
Jeton katlayıcı vermiyorsun. Supercell, ayıp ediyorsun.
beş.
beş.
Bu da bize garezi.
Yani buna ben bir şey diyemiyorum ya. beş bile diyemedim. Gözlerimi kapattım, İstanbul'u dinledim ya. Aha, bir şey vermeyecek herhalde. yetmiş verdi abi. Şu küçük kutudan yetmiş verdi.
Vay be, otuz taşım var.
Büyük kutudan şimdi altmış dokuz verir.
otuz iki. altmış altı.
altmış altı.
Vermez.
altmış altı da vermiyor.
Vermiyor.
Vermez.
Vermiyor.
Bitti.
İnanılmaz ya. Arkadaşlar ben bir şey demiyorum yani. Tamamen hüzün çöktü bizi ya.
Ulan bari karakter vermiyor. Bari jeton katlayıcı ver.
Jeton katlayıcı dahi vermedi ya.
Onu da vermiyor. Onu da vermiyor.
Supercell jeton katlayıcı dahi vermedi ya. Şu yani şu kutu açılımında bu kadar cimri bir Supercell ben görmedim arkadaşlar ya. Şuna bak ya, oranlarımız falan da ne oldu? Çöp oldu herhalde ya.
Çöp.
Yani inanılmaz ya.
Hiçbir değişiklik yok ama hiçbir şey de vermiyor.
Jeton katlayıcı dahi vermedi ya. İnanmıyorum ya.
Ona da razıydık.
Arkadaşlar.
Yok.
Aha, Supercell'e ne, ne diyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videoyu <laughs> küfür etmeyin ama arkadaşlar, bakın kesinlikle küfür etmeyin.
Küfür etmeyin diyelim. <laughs>
Ee, yorumları okuyorum zaten hepinizin de arkadaşlar. Ee, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın, unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere, bay bay.